İkbal Uzuner'i onlara kurban etmiş. İşte her şeyi ortaya çıkaran o defter. İkbal Uzuner ölmedi, kurban edildi. Semih Çelik İkbal'i çok sevdiğini söylüyordu ama ona bir kurban gerekti ve onu surlardan bakın neden atmıştı. Ben söyleneni yapmaya gidiyorum diye not bırakan Semih Çelik duyanların kanını dondurdu. İkbal Uzuner'i üç harfliler için katleden Semih Çelik'in korkunç gerçeği ortaya çıktı. Zaten bunları yapan bir insan olamazdı. Böyle bir vahşet ne görüldü ne de duyuldu. Özellikle dehşet için surları seçen Semih Çelik önceden her şeyi anlatmıştı. Yaklaşık 5 yıldır takıntılı bir şekilde İkbal Uzuner'i rahatsız eden Semih Çelik bu yüzden İkbal'i okul geleceğinden etmişti. Maalesef İkbal'in elinden giden tek okul hayatı olmadı. Her iki genç kızı katleden Semih Çelik'in gerçekleri bir bir ortaya çıktı. Yıllardır İkbal Uzuner'in peşini bırakmayan kasap Semih gizlice İkbal'i takip ediyor, tek kalmasını kolluyordu. Aile bu yüzden kızını bir an bile yanından ayırmıyordu. Okula göndermekten korkan aile korkularında çok haklıydı. Ama yine de maalesef böyle bir vahşetin önüne geçemediler. Edirne Kapı surlarından dehşet bir şekilde takıntılı arkadaşını aşağıya atan Semih Çelik bu hamleyi yapmadan önce üç harflilerden emir aldığı öne sürüldü. Gelen ihbarlara göre Semih zaten psikolojik tedavi görmüş, uzun süre ilaç kullanmıştı. Zaman zaman karikatürler çizen Semih bu